Merhaba arkadaşlar, kanalıma, balkonuma ve kohlera çiçeklerime hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle kohlera çiçeklerimle geldim. Size onların bakımlarından bahsetmek istiyorum. Şöyle bakar mısınız bu güzelliklere? Bakın benimkiler yine tomurcuklanmaya başladı. Hatta bazıları da böyle çiçekleniyor. Bazıları da böyle işte geçmeye de başladı arkadaşlar. Ama yanından da tekrar böyle gördüğünüz gibi çiçekleri gelmeye başladı. To- tomurcukları daha doğrusu. Bakın bütün her şeyinde var. Bakın her yerinde tomurcuk dolu arkadaşlar. Bakın göstereyim. Bunlar böyle nasıl oluyor? Zaten bunların videolarını biz sizlerle hepsinin videolarını, ekim videolarını yapmıştık. Bir saksı, iki saksı derken bakar mısınız şöyle halı gibi, gördüğünüz gibi şöyle halı gibi oldu arkadaşlar. Bakın bazı yerlerinde tekrar böyle çiçekleri oluşuyor. Çok da güzel. Benim bende böyle tek rengi var bunun. Bu güzel çiçekler e, bakımlarından bahsedeyim arkadaşlar. Toprağı zengin bir topraktan hoşlanır. Geçirgen bir saksıdan hoşlanır. Direkt güneş ışığından hoşlanmaz. Bol aydınlıktan hoşlanır. Mesela kapalı bir balkonunuz varsa onun için çok ideal bir yerdir. E, çok güneş vuruyorsa camına, camdan uzak ona karşı, cama karşı yüksekçe bir yere koyarsanız bakın böyle çok çok güzel olur. Böyle karşıdan göstereyim size ki görün. Bende bayağı bir saksısı var arkadaşlar. Bol sulanmaktan hoşlanmaz. İyice kuruduktan sonra mesela şöyle bakın toprağı şöyle iyice kuruduktan sonra sulanması gerekiyor arkadaşlar. Böyle. Biraz havadar bir yer olmalı. Mesela arada sırada bir camı açıp onu havalandırmalısınız. Bir de yer değişikliğinden hiç hoşlanmıyor. Hiçbir çiçek hoşlanmıyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi benimki de hemen camın üstünde. Benim kapalı balkonumda şöyle şu şekilde duruyorlar arkadaşlar. Bayağı bir saksı var bende. altı yedi saksı kadar. Hatta ürettiklerim de var. Şimdi onları göstereceğim. Onları ben size ekerken göstermiştim daha önceki videolarımda. Şöyle bakımlarından da beslenmelerinden de bahsedeyim arkadaşlar. Konumundan bahsettik. Güneşten hoşlanmıyor dedim. E, bol aydınlık yerden hoşlanıyor dedim. Mesela bahçeye güneşe çıkarırsanız hiç ne e, şey tomurcuk veriyor ne bir şey. Yapraklarını hemen sarartır. Hatta üstlerinden bakın çok çok bol bol şeyleri geldi. Bakar mısınız? Aralarından her yerinden de böyle tomurcukları geliyor. Bunun beslenmesinden de size bahsedeyim azıcık arkadaşlar.
Bunların beslenmeleri e, gördüğünüz gibi ben size bir şey yapacağım. O çok çok güzel bir e, kür oluyor arkadaşlar. Ayda bir verebilirsiniz. Şöyle kaynattığınız yumurta suların içine, e, her sabah biz yumurta yediğimiz için kahvaltıda yumurta suyunun içine şöyle şöyle iki diş sarımsak, bildiğimiz bir sarımsağın iki dişini şöyle küçük iki dişi doğrayıp o suyun içine koyuyorsunuz arkadaşlar. Ben dünden koydum, hazırladım. Sarımsak e, besleyecektir çiçekleri. Hastalanmasını da önlüyor arkadaşlar. Yapraklarını da hep yeşil yapıyor ve bol tomurcuklu olmasını sağlıyor. Bakın içindeki sarımsakları görüyorsunuz. İnce ince küçük bir şey yapın, doğrayın onu, iki diş sarımsağı. Bir gece bekletin. Bakın ben beklettim onu arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz içinde geziniyor. Yapacağınıza kadar böyle bekletin. İsterseniz normal e, suyun beklemiş şey suyun içine de yapabilirsiniz de. Bu yumurta kaynamış suyundan da hoşlanıyor. Ama bir kat daha zenginleştirmek istiyorsanız e, bu şeyi, suyu içine sarımsak da doğramanız gerekiyor arkadaşlar. O sarımsaklı su harika bir e, şey oluyor arkadaşlar. Bakın ben ayda bir veriyorum onlara. Görüyor musunuz? Muhteşem oldular. Bakar mısınız? Halı gibi. Bakın ben hiç de bağlamıyorum. Böyle sarkıyorlar aşağılara doğru. Çok da güzel görüntüsü var. Aynı yerde de hiç almıyorum. Mesela şöyle iyice toprak kuruduktan sonra şunu verelim arkadaşlar. Şöyle diplerine veriyoruz. Böyle diplerine döküyorsunuz arkadaşlar. Ayda bir verin. Burada da benim iki tane saksım yukarıdaydı, yanlarındaydı. İndirdim arkadaşlar. Bakın onlar da çok çok güzel oldular. Bakın artık bunların da e, büyüdüler ya. E, bunlar da versin istiyorum. E, tomurcuklansınmalarını istiyorum arkadaşlar. Bakın hatta ektiğimizde buraya kendisi tekrardan bakın rizomdan kendisi çıkarmış. Bunların biraz da çoğaltmalarından e, bahsedeyim size. Bakın burada da rizomlardan gelmiş. Bak bakın. Bakın altta da yeşil var. Bakın bunlar daha yavru arkadaşlar. Bunları da besleriz. Aynı sarımsaklı suyla, ayda bir sarımsaklı suyla besleyin. Aralarda da toprak kurudukça da pirinci, mesela pirinç yıkıyorsunuz ya, pirinç suyundan da besleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bunlar da e, güzelleşecek inşallah, canlanacak. Toprağı da zengin bir toprak diyorum ya. Mesela siz toprağı zenginleştirin. İçine kahve, tarçın, yumurta kabuğu, isterseniz muz kabuğu, küçük küçük ta kök diplerine doğru doğrayın muz kabuklarını.
Ondan sonra diğerlerini de karıştırarak halledebilirsiniz arkadaşlar. O toprağa ekebilirsiniz. Ekerseniz bakın benim o topraklarım aynı. Bir de toprak e, saksı değişiminden pek fazla hoşlanmayan bir çiçek arkadaşlar. üç yıldan beri benim aynı saksıda, dört yılda bir büyümesine e, karşılık e, şey yapabilirsiniz. Değiştirebilirsiniz. Ama yalnız bu çiçekler çok fazla toprakta, çok fazla büyük saksılardan da hoşlanmıyor. Bakın benim saksılarıma, bakın. Böyle bu tür saksılarda hepsi. Diğeri böyle şey saksıya ekmiştim. Onları biliyorsanız uzun saksıya. Bakın hep birlikte ektik. Uzun saksıya böyle tek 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 ekmiştik. Bakar mısınız? O kadar güzel oldu ki o da. Harika bir şey oldu. Bunların hepsi şu gördükleriniz uzun saksıda arkadaşlar. Çok çok hoşuna gidiyor. Öyle besleyebilirsiniz. Direkt su da arada su da verin. E, dinlenmiş, beklemiş su da verebilirsiniz arkadaşlar. Böyle size işte bahsetmek istedim. Çoğaltmasından da bahsedeyim size. Mesela şu dalı kopardınız. Kopardınız, direkt ekebilirsiniz. Bunu suda bekletip köklendirip de ekebilirsiniz. Ama ben, bana soracak olursanız ben köklendirip de ekiyorum arkadaşlar. Bardağa koyuyorum. on beş günde kökleniyor. Köklenmesi için de suyun içine azıcık, çok az bir tarçın koyarak e, suyun içine koyarsanız çok çabuk kökleniyor arkadaşlar. E, rizomlardan da çoğaltın. Mesela bunlar, bunları ekmişiz, büyümüş böyle e, köklendirip ekmişiz. Ama tabii ki bak rizomlar rizom yapmış. Rizomlardan da böyle güzel güzel şeyler geliyor arkadaşlar. Bakın burada da gelmeye çalışıyor. Bakın birçok olmuşlar. Ama tabii ki çok daha güzel de beslenmesi için arkadaşlar şöyle de göstereyim. Beslenmesi için şöyle sarımsak doğradığımız suyu ihmal etmiyoruz. Yumurta kaynattığımız su bu arkadaşlar. Normal suyun içine de koyabilirsiniz ama yumurta kaynatıp sarımsağı doğradığınızda daha müthiş, daha güzel böyle çiçekler olacak. Çiçeklerini açacak arkadaşlar. Onu verdikten sonra da böyle bol bol tomurcuklu olacaklar. Her, her şeyinde var. <coughs> Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.